Günaydın, tünaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden izliyorsanız yeni videoma hoş geldiniz. Ben Kader. Tabii ki yine her zamanki gibi konumuz saçlar. Ee, saçlarımı bildiğiniz gibi ya da bilmiyorsunuz <laughs> doğal haline bırakmaya karar verdim. Saçlarımı mavi yapmıştım, yeşil yapmıştım, rengarenk yapmıştım, gri yapmışlığım var. Önceki videolarımdan ulaşabilirsiniz. Ama artık doğal haline bırakıp saçlarımı boyamama kararı aldım. Ama artık bu boyamama olayından o kadar çok sıkıldım ki saçlarımda bir değişiklik yapmaya istedim. Ama bu değişikliği yine bir boyayla yapmak yerine doğal yöntemlerle yapmaya karar verdim. Önceden şey yapıyorduk. Bu papatya suları vardı. Papatya sularını sürüyorduk saçlarımıza. Papatya sularıyla açılıyordu saçlarımız. Güneş açığından açılırdı saçlarımızın uçlarının renkleri güzel olurdu falan. Ee, işte saçlarımızda böyle doğal geçişler olsun istedim. Ama bunu gidip de bir kuaföre iki yüz elli lira, üç yüz lira vererek yapmak istemedim. Evde kendi doğal yöntemlerimle yapmaya karar verdim ama doğal yöntemler derken saça fazla zarar vermeyecek diye düzelteyim daha doğrusu. Saça zarar vermeyecek yöntemlerle yapmaya karar verdim. Ee, onun için de L'Oreal Paris'in Casting Sunkiss jel açıcısını kullandım. yirmi beş lira gibi bir fiyatı var. Ee, bu aşamalı renk açıcı diye geçiyor. Saçınıza sürüyorsunuz, kurutuyorsunuz veya güneşte bekleyerek kurutuyorsunuz. Ama yıkamıyorsunuz sonrasında. Doğal görünümlü bir saç elde etmek ve aşamalı şekilde açmak istiyorsanız ve bunun için oryaller, işte peroksitler sizin için birazcık daha gözünüze korkutucu geliyor. Yani acaba çok mu açarım, çok mu kötü olur, saçım yanar mı, saçım yıpranır mı diye düşünüyorsanız bu ürünü kesinlikle size tavsiye ediyorum. Hem saçınızı yıpratmayacak L'Oreal kadar veya beklemediğiniz bir şekilde aşırı bir şekilde açmayacağı için e, riskiniz yok. Aşamalı bir şekilde sürüp sürüp açıyorsunuz, sürüp sürüp açıyorsunuz. Bu kadar basit. Bunun şöyle bir özelliği var. Aynı papatya suyu gibi saçınıza sürüyorsunuz ve yıkamıyorsunuz. Saçınızda kuruyor. Ondan sonra rengi açılıyor saçınızın. Çok güzel de bir kokusu var. Şöyle hafifçe sıkacağım. Yapısı da şöyle. Böyle bir yapısı var. Peroksit gibi ama peroksit yapısında tam olarak değil. Saça o kadar bir renk açması veya renk farklılığı olmuyor saçta. Ve saçtan o yüzden yıkanmıyor. Saça zarar da fazla vermiyor. Ama bu aşamalı bir renk açıcı olduğu için istediğiniz renge gelene kadar, yani o geçişi istediğiniz hale gelene kadar böyle bir iki hafta boyunca uygulayabilirsiniz. Daha çok insanlar sürmüş, havuza, denize vesaire gitmiş. O zaman güneş etkisini daha fazla göstermiş ve saçları daha fazla açılmış. Alıyorsunuz bayağı ürünü elinize, böyle parça parça saçınıza sürüyorsunuz. İstediğiniz yerlere. Geçişli olması adına. Veya benim gibi Elidor'un böyle bir tarağı var bende. Bu tarağın üzerine sıkıp böyle hafif hafif saçınızı tarayarak tarayarak da sürebilirsiniz. Ben iki defa sürdüm. Öncesi ve sonrasılarını koyarım buralara.
Saçımıza böyle alıp parça parça sürüyoruz. Ben biraz Allah ne verdiyse sürüyorum gördüğünüz gibi. Boca ediyorum saçıma. Alıyoruz ürünü böyle parça parça tutam tutam sürüyoruz. Sür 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 böyle aralarına aralarına sürüyoruz saçımızın. Ürünü görüyorsunuz böyle beyaz, gerçek anlamda beyaz bir rengi var. Ee, yapısı da bu kadar. Yani şu şekilde tutamlar da alarak, yani o büyüklükte ceviz büyüklüğünde tutamlar alarak saçımı yine ara ara sürüyorum. Aralıklı aralıklı ve siz benim gibi sadece üstlerine değil altlarına da sürün derim. Ve şu an yüz bölgemin uyguluyorum. Bu face light etkisini görebilmek için dediğim gibi saçlarımın ön kısımlarına doğru sürüyorum ama keşke önlerine daha çok sürseymişim diyorum. Aralarına sürüyorum. Bayağı biraz bu saçınızı nemli nemli yapıyor zaten. Yalnız ağız tipim peki. <laughs> Böyle aralarına aralarına bak, arkalarına da sürmüşüm ama yeterince açılmamış bence. Arka alt kısımları. İnce ince sürüyoruz. Bakın saçım zaten böyle sanki jöleliymiş gibi böyle bir katı kıvam alıyor. Ondan sonra e, kuruyor zaten saçınızı. Ama ilk kururken böyle bir e, yine birlikte kuruyor. E, kendiniz ayırabilirsiniz ama saçı böyle tabii ki saç spreyi gibi yapmıyor. Bu önlerine tekrar sürüyorum. Önlerine ben bir tur daha sürdüm. Bana yeterli gelmedi. Gördüğünüz gibi böyle bayağı bildiğiniz nemli nemli oldu saçım. Böyle az önce dediğim gibi birbirine yapışmış saçlar da orada gözüküyor. Evet, şimdi saçımı yani nasıl uyguladığımı gördünüz. Şimdi bir de brush light yaptım demiştim ya. Onu nasıl yaptığımı da şu an size videoda gösteriyor olacağım. Evet, bayağı bildiğiniz saçıma sıktım. Ondan sonra böyle saçlarıma güzelce yediriyorum. Bayağı bildiğiniz böyle hunharca sürüyorum. Ben biraz brush light olayını yanlış anlıyorum. <laughs> Ama böyle saçıma gayet yukarılardan da geçişli geçişli sürüyorum. Ve yukarılardan da aynı şekilde açılarak iniyor zaten saçımda. Fotoğraflarda göreceksiniz. Öyle sürüyorum da sürüyorum. Ama arkaları kuru kalıyor hala. Bu uygulamada da arkaları bence kuru kaldı. Daha sonra balkonda çektiğim fotoğraflar, yani kuruturken çektiğim fotoğrafları da var. Ee, onları da sizinle paylaşacağım. Böyle Allah ne verdiyse sürüyorsunuz. Yani brush light yapıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi saçım bayağı bir ıslak oldu. Islak ıslak ve daha sonra kurutmaya çıkıyorum. Göstermek gerekirse bayağı gördüğünüz gibi ıslak ıslak. Bakma öyle. Bu kadar diyorum ve saçlarım bitiyor. Daha sonra evet, şu an videoları izledik. Daha sonra saçımı gidiyorum balkonda kurutuyorum. Balkonda kuruturken ki fotoğraflarını da koyarım. Zaten balkonda güneş ışığında. Şu an mesela burada gün, gün ışığı yok. Normal bir oda ışığında çekiyorum. O yüzden saçlarım fazla gözükmüyor. Ama balkonda kuruturken ve balkondan kuruttuktan sonra ki fotoğraflarını paylaşacağım. Ve şu anki halinin fotoğraflarını da paylaşacağım. Saçımı görüyorsunuz. Şöyle. Bakın önlerinde mesela şu an gözüküyor kime açılmış yerler böyle. Bu aralarda mesela böyle açılmış yerleri görüyorsunuz. Arka kısımlarında da aynı şekilde böyle açılmış yerler var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Ürünün güzel yanları kesinlikle saça zarar vermiyor. Çok müthiş bir kokusu var. Ele, göze, kaşa zarar vermiyor. Alerjik bir reaksiyona sebep olacak bir şey yok. Saçta kuruluk yapmıyor veya yıpratmıyor saçı. Ama ürünün eksi yanları ise etkisine göre fiyatı bana biraz fazla geldi. Şöyle ki fazla. Ee, üzerinde diyor ki isterseniz güneşte, isterseniz saç kurutma makinesiyle. Şimdi saç kurutma makinesiyle ilk bir defa denedim. Saç kurutma makinesiyle olan da kesinlikle rengini böyle fazla açmadı. Yani belli etmedi rengini açtığını. Ben o yüzden mantıklı bulmadım. Yani saç kurutma makinesinin belki bizimkinin ısısı düşük olduğundan öyle oldu ama bence faydalı değildi. Ama güneşle aç, güneşte açma olayında denediğimde o daha fazla fark ettirdi. Saçımda bayağı bildiğiniz renk açılmalar oldu yani. Ve güzel de oldu. O yüzden bunu daha çok yaz aylarında veya güneş olan, mesela Samsun gibi sıcak bir yerdeyseniz, şu an hala güneş var. Saçınıza sürüp güneşe çıkıp saçınızda kurumasını sağlayabilirsiniz. O zaman renk farkını göreceksiniz. Gerçekten çok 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 hafif belli ediyor renk açmasını. Dediğim gibi bu güneşin ısısıyla da işte saç kurutma makinesinin ısısıyla da alakalı olabilir veya benim gibi saçlarınız zor bir renkse açılması saçınızdan dolayı da olabilir. Ama ürün ben de istediğim etkiyi az da olsa bıraktı.
Ben bunu alıp tekrar tabii ki indirimlerden alıp tekrar ara ara kullanmaya devam edeceğim. Kimi yerlerde Gratis'te, Watsons gibi mağazalarda veya Migros'ta, beş M Migros'ta vardı, fiyatı kırk beş lira gözüküyordu ama ben bunu yirmi beş liraya aldım. Yani o yüzden bence internette kesinlikle bakın ve ona göre alın. Yani otuz iki lira veya kırk iki lira, kırk beş lira gibi bir fiyatı varsa kesinlikle almayın. Çünkü yirmi yirmi beş liraya da bulabiliyorsunuz. Ben eğer bulursam aşağıya link olarak bırakırım. Umarım video işinize yaramıştır. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.